Of, nerede kaldı bu Prudence ya? Prudence yani Elisa ve Prudence. Elisa'yı ve Prudence'i çok özledim. Daha çok da Elisa'yı. Gelmesinler işte. Öğretmen gelecek birazdan. Gelmeyecekler. Biz de seninle beraber takılırız. Ya saçmalama, ben seninle takılmam. Ben seninle takılacağımı mı sanıyorsun Remziye? Takılıyordun. Takılıyorsun. Tamam, okulda takılırız. Tövbe tövbe. Okulda görüşüyoruz ya birlikte zaten. Okul yeter. Buraya da başımıza denk çıktın. Her şeyden. <gasps> Öğretmen geliyor. Nasıl, öğretmen mi geliyor? Çocuklar. Aa, biraz az mısınız siz? Evet öğretmenim. Prudence ve Elisa yok. Neyse, bir daha ben yoklama alınca görürüz. Merhaba öğretmenim. Merhaba çocuklar. Gelin öpeyim. Bayağı zamandır görüşmüyorduk. Ah. Gel Remziyeciğim. Evacığım. Ne oldu öğretmenim? Hadi başlayalım. Evacığım ve Remziyeciğim. Sıra olmadan önce bir sıranız olmadan önce bir yoklamamızı alalım. Eva. Burada. Remziye. Burada. Prudence. Yok. Elisa. Yok. İki kişi yokmuş. Neyse, onlar siz yapalım o zaman. Sıra olun. Koşun çocuklar, çok geç kaldık. Ah, bak geldi senin şey işte. Tamam çocuklar.
Ay hocam özür dilerim, geç kaldık. Uyuyakalmış çocukları uyandıramadım bir saat. Ha anlıyorum. Hoş geldiniz çocuklar, geçin. Merhaba öğretmenim. Geç mi kaldık? Hocam geç kaldık. Çok özür dilerim. Olur öyle şeyler ya. Tamam hadi hocam. Git benim size müsaade edeyim. Çocuklar gelin bakayım. Anne. Ay kızım çantamı ver. Gel öpeyim seni. Oo, canım kuzum benim. Canım çocuklarım. Ay tokan çıktı. Dur kızım. Tokanı bir daha takayım. Dikkat et tokan çıkmasın. Çık çıktı. Hadi ben gideyim. Biz geldik. Hey, hoş geldiniz çocuklarıma, çok geç kaldınız. Ya gerçekten mi? Neyse bakalım, öpücük olmadan olmaz. O, tamam. Sıraya dizilin. Tamam öğretmenim. Ay kanka gelmeyeceksin sandım. Yo ben gelmemezlik yapar mıyım hiç? Ay. Aferin çocuklar ama birazcık yanlışlarınız var. Şimdi Remziyeciğim sen yukarı. Evacığım sen aşağıya. Elisacığım sen aşağıya. Prudence'cim sen de Remziye'nin şeyinde bu şekilde olmanız gerekiyor sıra. Yani böyle ters üç, ters kare gibi bir şey oluşturmanız gerekiyor. Bir daha yoklama alalım bakalım. Neyse almıştık. Yok yazmıştım. Yoku geri sileyim bari. Şimdi başlayalım. Evet böyle. Evet şimdi tutuyorum. Aa, tamam tamam. Aferin güzel döndün. Çok zordu şimdi atla. Tamam. Aa!
Prudence iyi misin? Prudence. Prudence kardeşim iyi misin? Prudence iyi misin? Aa, iyi misin? Öğretmenim bacağım çok acıyor. Ha, yürü bakalım. Gel. <laughs> Tamam. Sadece bacağım burkulmuş. Dersini yapamayacaksın. Kardeşim. Tamam çocuklar. Şimdi biz dersine devam edelim. Tamam öğretmenim. Prudence tamam. Ay pardon. Elisa. Çık, çık. Hoppa. Aferin sana. Çok güzel yaptın. Of ya, ne güzel yaptı. Aferin. Büyüyünce çok güzel bir balerin olabileceksin. Aferin. Remziyeciğim sana geçelim. Ay ay ay. Aferin, sen de çok güzel bir balerin olabilirsin. Remziye bile geçti. Şimdi bakalım. Eva'da. Oo, aferin Eva'cığım. Çok güzel yaptın. Teşekkür ederim öğretmenim. Sen de çok güzel bir balerin olabilirsin. Olacaksın da. Aferin bakalım size. Dizin nasıl? İyi öğretmenim, daha iyi. Tamam. Dersiniz bitmiştir. Ailelerinizi de almaya gelir. Öğretmenim bugün bizim ailelerimiz gelmeyecek. Nasıl? Sadece Prudence ve Elisa'nın aileleri gelecek. Çünkü buluşacağız ve yani biz Prudence ve Elisa'nın evine gideceğiz. Pijama partisi falan yapacağız akşam. Bu yüzden bizi Daisy teyze alacak. Yani Daisy abla alacak. Annelerimiz de evde kalacaklar.
Sonra bizim eve, sonra Remziye'nin evine, sonra yine Prudence ve Elisa'nın evine, yani kankamın Elisa'nın evine gideceğiz. Tamam çocuklar. O zaman dersimiz sona ermiştir. Aferin size. Ah! Sonunda geldim. Çocuklar hadi gelin. Aa, iyi misin kızım? Anne bacağım. Hala yapamadım. Tamam gel. Seni de taşıyayım. Gelin bakalım, beni takip edin. Gidelim hadi. Bu video sona erdi.